Adım, adım Muhsin Yazıcıoğlu. Bende ve arkadaşlarımda döneklik olmaz. Biz inandığımızı yaptık, inandığımızı yapmaya devam ediyoruz. Ne yaptıysak, ne yaptıysan, inanarak yaptık. Bir coşku var içimde bugün, köpür köpür. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, Açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır Uzak çok uzak bir yerleri Özlüyorum Uzak çok uzak bir yerleri Özlüyorum Çekik kokulu koyaklardan aşarak Güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp, mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir mitlerin. Güneşle kol kola kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerin. Güneşimi